Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte nasıl videoya kapak fotoğrafı yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen istiyorsanız videomuza geçelim. Bunun için ilk önce arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bunun için Google Play Google Play ve Google yardım edecek. İlk önce Google Play'e giriyorsunuz. Girdiğinizde arkadaşlar hemen PicsArt aratıp açıyorsunuz. Ondan sonra mesela ben şimdi mesela ben P K X D videosu yapacağım dedim. Ee, geldim Google'a. Buraya P K X D fotoğraf yazıyorsunuz. Mesela ben P K X D fotoğraf yazdık. Buradan bir fotoğrafı seçiyorsunuz. Ya da kendiniz çekip yapıyorsunuz. Ben böyle yaptım. Sonra arkadaşlar ben şunları bir koyayım hemen. Size göstermek için getirdim sadece bu iki uygulamayı. Sonra arkadaşlar hemen PicsArt'a giriyorsunuz. Sonra buradan hesap oluşturun diyor. Ben atlayacağım da atlama yeri... Arkadaşlar şu an çok sinir oldum. Atlama yeri yok ya. Ee, hesap oluşturun diyelim. E-posta diyor. Ben buna e-posta sıp girip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben girdim. Kendi kendine girdi. Oynaya tıkladım. Sonra buradan arkadaşlar şu mesela durum. Ya burada göstermiş şey yok. Şurada bakın artı yeri var en altta. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra buradan seçiyorsunuz. Mesela ne seçelim? Ee, ben mesela bunu seçtim ya arkadaşlar. Mesela bunu ne yapalım? Ne yapalım? Mesela gold yazıyor. Ama bu şeymiş. Bir dakika arkadaşlar. Niye çıkmıyor bu? Heh. Mesela buraya geliyorsunuz. Foto ekle vardı. Nerede? Heh, burada. Ben geliyorum. Mesela bakın. Şuraya el aleni alalım. Bunu bir de Bakir Kertenkele'yi alalım. Hı. Bir de beni alalım. Tamam. Mesela ekle dedik ya arkadaşlar. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Bakın. Mesela şey yapalım. Ee, böyle yapalım. Böyle diyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Ee, sınır diyorsunuz. Sınır demenize de gerek yok. Ben bir video yapacağım. Direkt. Evet arkadaşlar. Ee, foto ekle yerine yeniden gireceğim.
Video lazım da videolar yok. Ee, video diyelim. Ee, mesela video yok mu? Bakacağım ben arkadaşlarım sizin için. Replay neymiş sizin için? Evet, bu değil. Fit bakalım o neymiş? He. Mesela ne yapalım? Ee, böyle yaptık diyelim. Bunu indirme tuşuna basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan direkt çıkın. Hiç önemli değil. Bakın galeriye bakayım ben gelmiş mi? Bakın direkt geliyor anında. Sonra mesela ben ne yapıyorum? Geliyorum YouTube'a arkadaşlar. Evet. Mesela bakın bizim şeyimiz vardı. Yüklüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada ben varım. Burada Bakir Kertenkele, burada Elaren var. Biz artık üçümüz canlı yayından konuşuyoruz.
Evet mesela. Mesela hemen yapalım. Deneme videosu. Videosu diyelim. Hemen. Short videosu yükle dedim. Hemen bakın şimdi. Bunu da yayınlayacağım bundan sonra.
Ee, şunu yayın yapacaktım, yapmadım. Bakın şimdi. O şimdi short yerine tıkladım. Hala yükleniyor arkadaşlar. Yüklenmesi uzun sürer ama onda şüpheniz olmasın. Evet, videoyu göster dedik. Deneme videosu.
Evet arkadaşlar, burada ben varım. Burada Bakir Kertenkele, burada Elaren var. Biz artık üçümüz canlı yayından konuşuyoruz.
Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi böyle video yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sadece dediğim gibi kullanacağınız şey kendi galeriniz ve arkadaşlar PicsArt. Ama zaten herkesin Google hesabı vardır. Ben Google hesabı kullanmadan girdim. Misafir olarak girdim. Siz de öyle girebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim size arkadaşlar. Yani bu videoyu çok emeklerimle yapmadım ama öyle olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.